Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Dünyaya böyle duyurdular. Diğer ülkeler destek olmazken Türkiye bize yardım etti. Değerli izleyenler, Venezuela merkezli Mercopress adlı haber sitesi, Türkiye hakkında dikkat çeken bir yazı yayınladı. Yazıda Türkiye'nin diğer dünya ülkelerinin aksine Venezuela'ya yardım ettiği belirtilerek, Rusya ve İran'la birlikte Maduro'ya en büyük diplomatik desteği veren ülkelerden biri ifadeleri kullanıldı. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la Salı günü bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Bu görüşme sonrası Venezuela merkezli Mercopress'te Türkiye'nin yardımseverliğine yönelik bir yazı yayınladı. Türkiye'nin diğer dünya ülkelerinin aksine Venezuela'ya yardım ettiğine vurgu yapılan yazıda şu ifadelere yer verildi. Türkiye, İran ve Rusya ile birlikte diğer dünya liderlerinin Güney Amerika ülkesine uyguladığı yaptırımların aksine Maduro'ya yardım eden ülkeler arasında yer alıyor. Türkiye, Venezuela'nın egemenliğine saygı gösterilmesini destekledi ve talep etti. Erdoğan, Latin ve Amerika ve Karayip Ulusu'nun kurumlarına ve yetkililerine yönelik saldırıları kınadı. Türkiye, Rusya ve İran'la birlikte Maduro'ya en büyük diplomatik desteği veren ülkelerden biri. Her iki devlet de ekonomik yaptırımlara karşı karşılıklı kalkınmadan ve Birleşmiş Milletler Sözleşmesi, uluslararası kamu hukuku ve mücadele ilkelerinin ve amaçlarının savunulmasından yana.